Merhaba canlar, cananlar, güzellikler, güzellerim, can dostlarım, candan da öte bildiklerim. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Güzel zamanlar geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum size. O bal dudaklarınıza, o güzel gözlerinize, tertemiz yüreğinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Ee, ve e, sizi kucaklıyorum sevgiyle, öpücüklerimi yolluyorum. Yengeç burçlarıyla falıma devam ediyorum. Evet yengeçler, ee, bir konuda hayal kırıklığı olabilir, e, sevdiğiniz bir insanla ilgili bir üzüntü yaşayabilirsiniz. Ama e, iki vakit içerisinde maddi bir fırsat. Belki iki gün, iki hafta içerisinde ve gördüğünüz gibi e, çok güzel bir maddi fırsat. Ee, ve e, bu iki gün ve dört gün içerisinde, dört gün arasında maddi durumunuz düzelecek. Belki de dörtlü rakamlarda e, haber alacaksınız. on dört olur, yirmi dört olur. Güzel sürprizler ve büyük bir sevgi var yengeç burçları. Çok büyük bir aşk var partnerinizle aranızda. Belki de yeni bir sevgili bulacaksınız, yalnız kalpler. Ve e, burada maddi para şansı var. Maddi bir para girişi gözüküyor. Çok iyi durumlara geleceksiniz. Kötü durumlardan kurtuluyorsunuz. Üç gün içerisinde maddi refaha ereceksiniz. Ve e, aşk konusunda çok şanslısınız. Büyük bir sevgi var. Kıskançlık nedeniyle ayırmaya çalışanlar da olsa yengeç burçları ayrılmıyorsunuz beyler. Ve bir hemcinsinizle ortak bir iş yapabilirsiniz yengeçler. Esmer bir hemcinsiniz var. Olgun. Maddi konuda bir para alışverişi olabilir. Büyük bir maddi fırsat, büyük bir maddi teklif var. Burada esmer gençler, iş arıyorsanız, e, yengeç burcu erkeği gençseniz veya okuyorsanız, sorunlarınız varsa e, ki bir olayla ilgili tatlıya bağlanıyor. Aşk dolu günler, sevgi dolu günler gözüküyor. Belki sevgilinizden ayrısınız yengeç burçları. Tartışmış olabilirsiniz. Kötü zamanlardan geçiyorsunuz ama üç gün içerisinde de barışacaksınız. Bakın maddiyatla ilgili güzel bir teklif var. dört gün içerisinde ve iki gün içerisinde de sevgiliyle barış var. Ve büyük sevgi, e, hayal kırıklığına dönmüş bir sevginin yeniden başlaması var. E, eğer kalbiniz yalnızsa bayanlar, sarışın, e, maddi durumu iyi bir insan hayatınıza girebilir. Bakın siz de Şubat ayında şanslı olacaksınız. İkinci haftasından itibaren son haftalara doğru şansınız artacak. Çünkü dediğimiz gibi bir Merkür, e, Merkür retrosu var.
Dolunay zamanı da girmişti. Bu burçları biraz e, karamsar yapmıştı. Biraz başarısızlıklara yol açabiliyordu. Ama Merkür Retrosu'yla da sorunları aşmaya çalışacaksınız. Bir tık öne çıkacaksınız ve bu retro sizi e, kararsızlığa itebilir. Karar vermekte zorlanabilirsiniz ve e, duraklama dönemi yaşayabilirsiniz. Ama her şeyin güzel olacağı bir Şubat ayı gözüküyor. Sevgi dolu, aşk dolu geçireceksiniz yengeç burçları. Yengeç kalpler doluyor ve mutluluk sizi buluyor diyebilirim burada. Ee, ve bakalım sizin de ayın sonunda neler var. Önce başı, ortası ve sonu diyoruz. Ee, burada. Ee, ve bunu da açacağız. Orada çıktı. Ee, burada da haftalık var böyle gördüğünüz gibi. dört haftanın kartları var. Yayıyorum böyle. Ve ne yapmanız gerektiğini de söyleyeceğiz bu arada. Ondan sonra da e, Rumi mesajınızı da şuraya kaydedelim. Yengeç burçları, size de üç tane çekme gereği duydum. İçimden birisi öyle dedi. Ee, bazen iki tane çekmek de yetiyor. Ee, iki tane aşk mesajı geldi. Ee, bakalım kartlarınız çifter çifter geliyor. Herhalde kısmetlere çifter çifter sahip olacaksınız. Yükseleni yengeç olanlar, bu burçları siz de dinleyebilirsiniz. Yükseleniniz yengeçse o sizin kendi burcunuza da etki ediyor. O burçtan da bir şeyler alıyorsunuz. Ee, yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu olmalı olacağınız bir Şubat ayı başı bekliyor sizi. Ortalarında da hava grubu bir insan hayatınıza gelebilir diye düşünüyoruz. Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler var. Hava üçlüsü var burada. Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı diyoruz sonunda. Böyle bir konudan dolayı üzüntü yaşayabilirsin. Ee, ilk haftasında inançlarını ve kararlarını savunacağın, kendini savunacağın ve gireceğin savaşları akıllıca seçeceğin durumlar olacak ve kazanan sen olacaksın. İkinci haftasında pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan. Ne yapmak istiyorsan başarabilirsin. İçindeki sese güven diyor kartlar. Yıldız kartı geldi. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap. Doğru yoldasın. Başarı ve kariyer yüksekliği sizi bekliyor. Üçüncü haftasında ve dördüncü haftasında dünya kartı var. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, adaklanmış e, giden, ada aydınlanmaya giden bir yol var burada yengeç burçları ve çok güzel bir son haftalar geçiriyorsun. Ne yapman gerekiyormuş? Motive edici, idealist, hırslı, karizmatik, ateş grubu bir insan hayatınıza girebilir yengeç kadını. Odaklan, odaklan, vizyonla hareket et ve bir lider ol, yaratıcı birinden tavsiyeler var ve ateş kralı bir insanla tanışabilirsiniz. Ama hava grubu bir insanın da barışmak üzere sevgililerine geri dönecekleri gözüküyor.
Burada ateş şövalyesi geldi. Gerçekten eğer yalnızsanız e, yengeç kadını, hayatınıza ateş grubu birisi girebilir e, ve e, size de e, beyler size de toprak grubu bir insan gelebilir diye görüyorum burada. Ama e, dediğim gibi ateş grupları hava gruplarıyla çok iyi dosttur. Suyla düşmandır. Hava grubu bir insan gelirse de güzel olur. Çünkü toprak da ateşi öldürüyor bir yerde. Ama zıt kutuplarında birbirini çekeceğini düşünürsek tutku dolu, macera perest, kendine emin, tez canlı bir insan hayatınıza girebilir. Ani dikkatini gerektirecek ani bir olay, zaman önemli. Her şeyi dikkatli düşünmen gerekebilir. Ee, burada Rumi kartların der ki, kılıçların sultanı gibi e, sultanı geldi. Bir ipteki inciler gibi kralların elinde kaldırılacağım diyorsun. Yani bir gün değerinin bulunacağı günler geliyor sana. Rumi kartları böyle diyor. Ve dinarların yedilisi var. Yarın deme, nice yarınlar geçti gitti. Bugün teklif edeceğim, yarına kalsın, yarın teklif edeyim derseniz hiçbir zaman teklif edemezsiniz. Her gün geldiğinde yarına bırakacaksınız çünkü. Ve burada hakikat iç varlığımızın altınını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır. Yani bazı şeylerin değerini anlamak için hem sıcak gelmeli hem soğuk gelmeli ve bir şeyin değerini anlamış oluyorsunuz. Ee, yengeç burçları Şubat ayında. Bakalım neymiş? Güven sorununu aşmanız gerekiyormuş boğa burçları. Ee, pardon e, boğa dedim, dilim sürçtüyse affola yengeç burçları. Ee, belki partneriniz boğadır. İçimde bir boğa enerjisi geldi. Bu kişiye karşı güven sorununuzu aşın diyor. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağından kabul et. Şifa gönder, aşkıma güveniyorum demeniz gerekiyormuş. Ee, ve onunla sevgililerinizle romantik yolculuğa çıkabilirsiniz yengeç burçları. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap, romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkinizin baş başa kalacağınız bu, bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor dedi. Ve size mutluluklar gönderiyorum yengeç burçları. Her şey sizin gönlünüzce olsun. E, dualarınız aşk adına kabul oluyor. İş adına da zaten ilerliyorsunuz. Çalışıyor olabilirsiniz. Daha çok iş, e, aşk odaklı çıktı bu fal. Ama kariyerinizin de güzel olacağını söyleyebilirim. Ve tutku dolu ilişkileriniz olacak. Bunu da söyleyebilirim yengeç burçları. Romantik yolculuklar, romantik sürprizler de sizinle olacak. Her şey gönlünüzce olsun. Bol bereketli ömürler, sağlıcaklı, sağlıklı, sıhhatli gönüller diliyorum. Yüreğiniz sımsıcak olsun.
Güzellikler hiç eksik olmasın. Her gününüz gününüzden aydın, her her gününüz gününüzden daha özel ve güzel geçsin diyorum. Güller kadar özel, kendiniz kadar güzel insanlar. Size sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum yengeçler. Sevgiyle kalın.